Gel gel. Aa. O erkek. Erkek işte.
Nasıl? Nasıl erkek?
O erkek işte.
Değil.
He?
Değil başka bu.
Nasıl başka?
Bunu birinden aldım.
Seferli olmuş.
Yok lan bu da şey.
Mısır göz de seferliye benziyor. Şöyle bir sal bakayım.
Değil lan. Uçuyor abi.
O kuş da oyun. Bu bizim de erkek de o mu? Sana dedim Hüseyin'i çekti.
Değil o. O değil. O değil o.
Aa bu, aa bu dumanları kaybet ya.
Buna hangi? Dumanla oynuyor abi.
Ya Hüseyin'in kuşlardan onunla ya. Aha, aha, onu, aha işte burada çıkan aha onun aynısı işte. Onu ben mi dedim sana onu?
Hangisini?
Aha koy duman.
Şu mu?
He.
Oynuyor abi, bu da oynuyor. Şu var şu.
Öyle, o işte bendeki oynayan da öyle işte.
Şu var ya manyak ya.
Tamam onu işte onu onu ona onu vuracaktın işte.
Bak. Neyine?
Onu dumanla. Öyle değil mi dedim ben sana? Yok kokak kuyruğuna vur dedim.
Bak bu da şeysi var.
E tamam şu şu git.
Aynı ya.
Ya onu o ne onun eşi ne?
O bir ha bunun eşlenmiş.
Seferli o ya.
Ne?
Seferli bu ya.
Olsun.
Ya Hüseyin'in kuşlardan bunlar.
Değil lan ne?
Onlar niye papaklatmamış da ya?
Hı?
Niye papaklatmamış onlar?
Şu Şinasi'nin arabı. İçi Arap var ya.
Oo. Ha ha.
Ölüyordu bu kuş amına koyayım. Tuttum başa kuşun altına çüydü. Bir tane.
Bak o iyi olmuş ha. Ha bunları kaybet ha bunları. Ha bunları kaybet bak.
Hangileri?
Ha bunları kaybet. Ha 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 ha.
Bunlar.
Ha ha. Onu, aha bunu. Bu seferli.
Çorum'dan götürdüm lan bu.
Ya se ya seferli ya.
Oynuyor lan o.
Seferli.
Aa bu kuş bir oynuyor işte. İnemiyor amına koyayım.
O da seferli. Hüseyinkilerden de o mu?
Değil. Çorum'dan gittim ben.
O da seferli. Seferli kuş. Hem de iyi seferli. Vallahi güzel kuş o.
Onu yüzünü alacağım. Ha orada yavru olur.
Seferli. Aa bunlar seferli hacı. Aa bunlar seferli var.
O boynuz yapmayan da bak. O birden beşte düzeldi bak.
Güzel güzel. Sarımsak veriyor.
Yok. Antibiyotik vereyim.
Aa bu kuş.